Oyundan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sultan. Bugün sizlerle birlikte hmm, bir tanıtım gibi bir şey olacaksa yok. Yani pilinizi nasıl daha az yani kullanırsınız. Ee, onun için yani onu nasıl yapılacağınızı yapacağınızı göstereceğim. Ayarlayacağınızı. İlk olarak e, ayarlara geliyoruz. Buradan sayfalardan birinde olur. Benimki burada. <clears throat> Sonra aşağıya iniyoruz. Burada pil değil. Pile, pile yani. Burada çok bir şey yok. Gördüğünüz gibi bu yüzden ekrana gireceğiz. Gördüğünüz gibi ekran yüzde otuz dokuz pil yiyor. Buradan ekrana giriyoruz. Duvar kağıdınızı ana ekran diyelim. Duvar kağıdınızı canlı duvar kağıtlarından yapmayın. Çünkü öyle yaparsanız e, şey olur. Çok şarjınız biter ve duvar kağıdından kendi resminizi seçerseniz daha iyi olur. Çünkü buradakilerin hepsi H D kalitede olduğu için e, bunlar sizin şarjınızı yiyecektir. Heh. Şunun gibi, bunun gibi düz bir kağıt yapabilirsiniz. Ama ben şeye önem verdiğim için maalesef bu da benim oyum. Hatta değiştireceğim, mavi olmasın ya. Gördüğünüz gibi değiştirdim. Şimdi parlaklık en çok yiyenlerden biri bu. Bunu son yapmayın ama şu kadar açık kalsa yeter bence size. Ben normalde full böyle kapatıyorum. Da hiçbir şey gözükmüyor şu an. Sonra ekran zaman aşımı da çok önemli bu şeyde. Bunu e, on beş saniye yapabilirsiniz ama bu da çok kötü olduğu için ben bir dakikaya alacağım bunu. Yazı tipi boyutunu bilmiyorum yer mi ama siz gene de up yanlış seçtik. Çok büyük seçtik. Küçük diyorum ben. Küçük. Küçük de olmadıysa orta deyin arkadaşlar. Ee, başka. Hı. Şimdi sizlere bir uygulama tanıtmış olacağım sanırım. Clean Method uygulaması çok güzel olacak. Çok güzel olacak bu sizin pil şeyinize, gereksiz dosyalarınızı atmanıza, telefonunuzu hızlandırmanıza çok yararlı bir uygulama. Mesela girdim ben bu uygulamaya. Şöyle yana kaydırıp açabilirsiniz burayı. Burada ıı, gereksiz dosya, telefon hızlandırma, pil tasarrufu ve Android, ay, Android virüsü ne ya? Antivirüs var. Bu antivirüs antivirüs için bir tane uygulama daha istiyor. O da güzel bir uygulama. Gereksiz dosyaya tıklayalım hemen. Benim mesela nelerim varmış gereksiz olan.
<clears throat> Buradan gördüğünüz gibi sistem ön belleği, YouTube gereksiz, Instagram gereksiz, Galaxy Oyun gereksiz, galeri gereksiz. Galeriden hiçbir şey silmiyor, merak etmeyin. Ee, eski A P K'larınızı siliyor. Hemen silelim biz bunları. Evet, sildi. Telefon hızlandırmaya girelim. Basabilirsem. Gördüğünüz gibi o kadar yavaş yani telefon. <laughs> Bastık. Buradan hızlandıra basıyorum. Anında hızlanıyor. Ve eğer telefonunuz çok ısındıysa buradan yana çeviriyoruz. İşlemci soğutucuya giriyoruz. İşlemci sıcaklığı yaptı. Şimdi pil koruyucuya girelim. Asıl noktamız. Burada bize şey sağlıyor. Birkaç dakikada pil ömrünü uzatıyor. on üç dakika kazanmak için uyutun. Bunları uyutuyor bizim için. İyileştir diyoruz. Uyutuyor şu anda. <clears throat> Uyutunca girebiliyorsunuz. Fakat uyutma işlemini şey yapıyorsunuz. Mesela göstereyim şimdi size. Minecraft'ı uyutmuştu. Gördüğünüz gibi hiçbir hata vermeden giriyor Minecraft'a ama işte o uyutma işlemini bozmuş oluyorsunuz. Ee, sanırım bu kadar. Başka ne olabilir? İşte dediğim gibi arka, arka planınızı düz bir renk seçerseniz daha iyi olur sizin için. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere.